Tabii sadece eğitimdeki problemler bununla da kalmıyor. ÇEDES diye bir şey uydurdular biliyorsunuz. Ve bununla beraber hem milli eğitimde hem o garip tarikat hocaları, sarıklı cübbeli tipler çıkıp YouTube'larda kadın ve erkek, kız ve erkek öğrencilerinin aynı yerde okumasının sakıncalarını anlattılar. Çünkü gözlerinin arkasında başka türlü baktıkları için onlar. Hani geçen gün bir tane daha vardı ya, manyak biri çıktı. Yok çocuklar kısa giydiği zaman, elleri kolları açıkta olduğu zaman pedofiliye örnek oluyormuş bilmem ne diye böyle bir aklı evvel biri çıktı açıklama yaptı.
Eğitim alanı ciddi bir saldırı altında. Pek çok yönden saldırı var ama eğitimin dinselleştirilmesine yönelik saldırılar giderek artıyor. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak ve aynı zamanda laiklik konusuna duyarlı emek meslek örgütleri ve aynı zamanda demokratik kitle örgütleri olarak laiklik konusundaki bizi kaygılandıran gelişmeleri gözlemlediğimizde bu konuda ses vermek, bu konuda tehlikeler konusunda kamuoyunu aydınlatmak ve bu konuda siyasal iktidara dur demek için bir şeyler yapmak durumundaydık ve İzmir'de gerçekleştireceğimiz miting, laik eğitim, laik yaşam ve eşit yurttaşlık mitingi bu bağlamda son derece önemli. İktidar eğer ÇEDES projesini iptal etmezse, laiklik karşıtı bu ilkeyi ihlal eden uygulamalarını durdurmazsa başka kentlerde de bu büyük laiklik buluşmalarını gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Eğitimle ilgili konuşuyorduk. Hocamız Profesör Doktor Nejla Kurul şu an Skype hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Hocam şimdi bir sırrı, bir düzne haber verdik eğitimle alakalı. İşte Gürsel Tekin geçen yılla bu yılki fiyatları karşılaştırdı. Öğrencilerin %600, %700 civarında kaleme, kağıda, deftere, çantaya gelen zamları gördük. Diğer taraftan barınma sorunu var. Üniversite öğrencilerinin yurtlara zam geldi %105 civarında. Hani bir ekonomi tarafıyla boğuşuyoruz ayrı. Bir taraftan da işin başka bir boyutu var. İşte bu ÇEDES gibi bir garip bir proje. Bununla ilgili sizinle çok bağlantı yaptık ama bugün öğrendim ki bir mitinge başlıyorsunuz. Sizden alalım ayrıntıları.
Evet. Sizin ifade ettiğiniz o ekonomik sorunların bir boyutunu da şu oluşturuyor. Hali hazırda okulların açılmasına yakın bir süre içerisinde görece diğer devlet okullarının iyi, hani bakanın ifadesiyle, bir dönem Milli Eğitim Bakanı'nın ifadesiyle nitelikli okul denilen okullarda inanılmaz düzeyde 20 bin ile 60 bin arasında değişen, Milli Eğitim Bakanlığı'na göre zorunlu olmayan gönüllü bağış ama bize göre kayıt parası dediğimiz ödemeler, paralar talep edilmekte.
Hı hı.
Yani bir veli çocuğunu mahallesindeki bir mektepte değil başka bir mektebe, okula yollamak isterse, bu okul görece başarı düzeyi yüksek bir okul olarak algılanıyorsa kamuoyu tarafından karşısına bir kayıt parası gibi bir gerçek çıkıyor. Servis ödemeleri, çocuğun öğle yemeği, dönem başında kırtasiye masrafları.
Hı hı.
Ben de az önce bir kırtasiyeye uğradım. Bana göster, dedi ki hocam şu kuru boya 30 liraydı geçen yıl, ben şimdi 105 liraya satıyorum. Yarın tekrar yeni mal alacağım ve fiyatlara yeniden artış yapmak zorundayım.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz biçimde bir fiyat artışı var. Her şeyde 3 katı, 4 katı kırtasiyelerde artış var. Dolayısıyla eğitimin genel anlamda ticarileştirildiğini, özel okul düzeyinde ücretler olmasa dahi belli ölçüde parasız olması gereken devlet okullarının da bu anlamda ticari bir faaliyet yürütür gibi yeni kayıt yaptıracak velilerden bir bağış adı altında ama yine de içinde bir zorlamanın olduğu bir para talebi söz konusu. Anayasaya aykırı. Milli Eğitim Bakanı böyle bir şey olmaz diyor. En azından Mahmut Özer'in cümlelerini anımsıyoruz. Yani zorunlu değil, veli isterse deniyor ama okulların bazılarını nitelikli, bazılarını çok niteliksiz hale getirirseniz, bazıları kent yoksullarının çocuğu gitmiş, çocuklarının gittiği okullar olursa, okullar çok kalabalık, sınıflar çok kalabalıksa veliler bu okullardan kaçıp çocuklarını görece daha ferah okullara götürmeye çalışıyorlar. O zaman da diyorlar ki para, pamuk eller cebe deniyor velilerimize. Bu yönünü de ifade etmek istedim.
Hocam sadece bağış değil zaten. Yani bağış olsan der ki bağışın bir rakamı yoktur. Der ki şuraya bir bağış yapın. Hani bu normal, belki istenebilir. Hani belki bir şey nebze.
Evet.
Ama burada bayağı fiyat kategorisi var. Hatta aynı okula iki çocuk girerse işte %20 indirim falan yapıyorlar. Bayağı böyle bir <laughs> alışveriş şirket hesabı olmuş.
Evet. Tabii aslında benim yaptırdığım bir doktora tezinde okulun içinde 60'ın üstünde kalemde para toplandığını, farklı vesilelerle spor parası, beden eğitimi parası, fotokopi parası, işte bağış ve benzeri servis ücretleri, aynı zamanda yemek, işte kantin, pahalı kantin ile karşı karşıya kaldığı maliyetler vesaire, çok sayıda şey var, maliyet var.
Hı hı.
O yüzden kamusal, bilimsel, parasız demokratik eğitim mücadelesi son derece önemli. Şimdi bu yönüne bakıyoruz. Sizin de ilk sorunuza geldiğimizde eğitimin niteliğinin düştüğü, eğitim emekçilerinin değersizleştirildiği, diplomalarla iş arasında bağlantının adeta koptuğu bir süreç yaşıyoruz.
Bu süreci peki ne götürüyor bu sürece dediğimizde birçok faktörü var tabii. Çok yoksul ailelerin çocukları çalışıyor. Çok yoksul ailelerde küçük kız çocukları evlendiriliyor ki evden bir boğaz eksilsin, ona eşi baksın diye. Birçok yerde anne ve babanın işini, küçük kardeşlerine bakma işini bu yoksul çocuklar hayata geçiriyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu nedenle okuldan uzaklaşma arttı. Ama bir de okulun içinde şöyle bir çalışma var. Yavaş yavaş okulun içinde ve çocukları okulun dışına da götüren bir çalışma. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Örneğin siz bilimsel laik bir eğitim yapıyorsunuz. Çünkü anayasa bunu söylüyor size, bu görevi vermiş. Milli eğitimle ilgili yasalar size diyor ki böyle bir eğitim yapın. Ama bu eğitimin altını oyan, bu eğitimi değersizleştiren bir başka söylem var. Bakın Ali Erbaş'ın, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın ifade ettiği bir hakaret vardı hatırlarsanız. Laik, ne demişti orada? Laik yobazlar.
Hı hı.
Şimdi laiklik mücadelesini, laik eğitim mücadelesini değersizleştiren, daha seküler, daha bilimsel verilerle hazırlanmış kitapları önemsizleştiren, öğretmenlerimizin verdiği eğitimi değersizleştiren bir başka dini esas alan bir eğitimi, değerler eğitimi adı altında sisteme sokma çabası var. Bunun farklı yollarını denediler. Örneğin İnsan Hakları Mahkemesi'ne ve Anayasa Mahkemesi'ne göre insan hakkı, eğitim hakkı ihlali olan zorunlu din dersleri 12 Eylül'den bu yana hayatımızın içerisinde. 4+4+4 ile 3 yeni seçmeli ders geldi ve bu dersleri adeta İmam Hatip programını diğer okullarda uygulamak gibi. Vakıflarla, derneklerle yapılan, hani siyasal İslamcı vakıf ve derneklerle yapılan protokollerle şimdiye kadar hep mücadele ettik. Ama şimdi ÇEDES projesiyle karşımızda daha kurumsallaşmış, daha halka bir anlamda bakın bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi, bu Diyanet İşleri Başkanlığı devrede, bakın Gençlik ve Spor Bakanlığı da burada diyerek okulun içindeki çocukları Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gençlik merkezlerine götürecek, artı dinci vakıf ve derneklere adeta devşirecek, oralarda toplanmalarını sağlayacak bir süreç örülmeye başlanıyor. Ve bu 2021 yılında çıkmış. Evet, biliyorsunuz Tayyip Erdoğan'ın şu cümleleri söylediği yıl, bizim Taliban rejimiyle bir sorunumuz yok. Onlara anlaşmakta bir beis görmüyoruz. Talibancı bir zihniyetin olduğu bir alanda ÇEDES projesini 2021'de başlatıp arkasından hazırlıklarını yapıp 2023 seçimlerinin ardından birdenbire İzmir'de hani laik yaşamın görece daha rahat olabildiği kentimizde 842 okulda İmam, vaiz, manevi danışman adı altında din görevlilerinin olmasını nasıl karşılayacak bizim yurttaşlarımız? Bir yandan bilimsel laik eğitim, Çocuklar bilim temelli bir eğitim almaya çalışıyorlar. Bir yandan kimi çocuklar bir dönem Gülen cemaatinin ablaları, abileri gibi koordinatör öğrenci ve koordinatör öğretmenler eliyle Dinci Vakıf ve Derneklere ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gençlik merkezlerine götürülmeye çalışılıyorlar.
Hocam çok özür dilerim.
Ve
Burada benim dikkatimi çeken bir başka nokta da bunun İzmir'de pilot olarak seçilmesi, il olarak. Yani böyle bir tahrik, böyle bir kaşıma sanki, değil mi? Yani bir sürü il var. Niye İzmir? İstanbul var, Ankara var, büyük şehir olarak.
evet, aslında ÇEDES protokolü, uzun adıyla Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum protokolü tüm Türkiye'de uygulanması planlanan bir protokol.
Hı hı.
Dolayısıyla bir yerde sınayıp laik kesimin buna karşı tepkisini ölçüp daha sonra yaygınlaştırmak amacına yönelik olarak yapılmış olabilir.
Hı hı.
Bakın Milli Eğitim Bakanı'na, şu anda ismini hatırlamıyorum, değerli bir CHP milletvekili bir soru önergesiyle başvurmuş, ÇEDES projesini sormuş. Milli Eğitim Bakanı demiş ki ÇEDES projesi zaten Haziran ayında bitti. Protokolde böyle bir şey yok. Protokol süresiz. Yani önümüzdeki yıllar içinde eğer biz seküler bir yaşam, laik bir yaşamla, mütedeyyin olanlarla olmayanların, farklı inançlara sahip olanların, inanmayanların barış içinde bir arada yaşayabildiği, laiklik ilkesi zemininde yaşayabildiği bir süreç için mücadele etmezsek bunlar hayatımıza geliyorlar. Bakın Taliban Afganistan'da kız çocuklarını okullardan hızlıca ayırdı. Gözyaşları içinde o çocuklar gizli mekanlarda eğitim yapmaya çalışıyorlar. Burka zorunluluğu getirildi kız çocuklarına. İşsizlik her yerde. Haydi kadınlar eve denildi, özel alana denildi. Onların işleri erkeklere verildi. Ataerkil bir düzen kurulmaya çalışıldı bu rejim içerisinde. Ve Türkiye'de sizin de ifade ettiğiniz karma eğitimin ihlali, ÇEDES projesi gibi projeler sadece değerler olarak dini değerler varmış gibi bir algı yaratma üzerinden yapılan çalışmalar bu zihniyetin Türkiye'de de adımlarının bir hayli koyulaştığı ve sıklaştığını ortaya koyuyor.
Evet.
O yüzden biz yurttaşlar olarak, emek meslek örgütleri olarak, demokratik kitle örgütleri olarak bu konularda çok hassas olmalı ve tepkilerimizi çok net biçimde vermeliyiz.
Meeting.
Bakın şimdi önümüzdeki dönemde bütçe süreci karşımıza çıkacak. Bütçe sürecinde şimdi manevi danışmanı meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Hastanelerde koydular. Kredi Yurtlar Kurumu'nda her 800 bine yakın haberinizde gördüm. Yurt var. Her yurtta bir manevi danışman atamaya çalışıyorlar. Şimdi bu bütçe yine bizim bütçemiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın içinde bu kadro görülmese bile Diyanet İşleri Başkanlığı'na ayrılan her kaynak bizim okullarımızın daha kalabalık olması Okullarda bir öğretmenin ilgileneceği çocuk sayısının daha fazla olması anlamına geliyor. O kadroları biz ataması yapılmayan 600 bin öğretmen için neden kullanmıyoruz? 200 bine yakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen açığı var. Bunların sadece 80 bin civarında olanı ücretli öğretmen. Dolayısıyla öğretmen açığı bu kadar çokken içeriğini henüz bilmediğimiz bir manevi danışmanlık kadrosu ihdas etmeye çalışıp Diyanet Akademisi üzerinden bunları belli bir düzeyde proje eğitimlerden geçirip alana aktarmanın vergilerle finanse eden yurttaşlarımızın cebinden çıkan paradır. Bizim öncelikle acil çok başka sorunlarımız var. Bu sorunlar bir kenara itiliyor. Siyasal iktidarın istediği tek tip aynılaştırıcı bir eğitim verilmeye çalışılıyor. Bu da öğretmenlerimizin emeklerine yazık oluyor. Bilimsel laik eğitim veren öğretmenlerimiz emeklerine. Kafası karışık çocuklar bu dünyayı mı güzelleştirecekler, öte dünya için mi yaşamlarını sürdürecekler? 4-6 yaş çocuklarından başlayarak ilkokul, ortaokul çocuklarına kadar ilerleyen ve liseye kadar giden bir süreçte bu çocukların bilimde, sanatta, teknolojide, siyasette iyi ve güzel şeyleri yaratma, ortaya çıkarma konusunda çabası olabilir mi? Teslim olmuş, boyun eğmiş, etliye sütlüye ben karışmıyorum diyen bir nesil, dindar bir nesil yetiştirilmeye çalışılıyor ve bu ülkemizin geleceği açısından çok ciddi bir tehdit. Bu nedenle de bizler o mitingimizi planladık.
Hı hı.
İsterseniz onunla ilgili de biraz bilgi vereyim.
Lütfen. Hı hı.
Şimdi biz özellikle tabii ilk her zaman bir çalışmanın ilk kurumları oluyor. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası, kamusal, bilimsel, laik, ana dilinde, cinsiyet eşitlikçi, ekolojik bir eğitimi, parasız bir eğitimi her zaman savunan bir sendika oldu. Tabii bu dinselleştirme sürecinden Alevi kurumları özellikle çok rahatsız. Çünkü onlar zaten zorunlu din dersleri konusunda sürekli dava açıyorlar ve o davalar bir türlü sonuçlanmıyor. Çünkü AİHM kararlarına Türkiye'de uyulmuyor. Alevi kurumları ilgiliydi bu konuyla ağırlıklı olarak. Arkasından öğrenci veli dernekleri çok ciddi biçimde laikliğe sahip çıkan açıklamalar yaptılar. Biz bu üç kurum olarak yan yana geldik. Sonra da Ankara'da büyük bir toplantı yaptık. <clears throat> 30'a yakın demokratik kitle örgütü, demokratik kurumlar laiklik mücadelesini savunmak üzere yan yana geldiler. Onlarla birlikte aldığımız karar sonucu İzmir'de başladıysa ve kitlesel bir uygulama olmuşsa <clears throat> ÇEDES'e dair biz de cevabımızı buradan çok kitlesel bir sesle, güçle vermeliyiz dedik ve 16 Eylül laik eğitim, laik yaşam ve eşit yurttaşlık talep ediyoruz diyen bu şiarla bir mitingi planladık.
Hı hı.
Şimdi izin süreçleri ve hazırlık süreçlerimiz devam ediyor. Aynı hafta 12'sinde 12 Eylül'e esas aldık. Çünkü 12 Eylül'le birlikte başlayan bir süreç var. AKP, MHP iktidarıyla da derinleştirilen ve yaygınlaştırılan bir süreç var.
12 Eylül'de de Ankara'da yola çıkıp Eskişehir, aynı zamanda İzmir güzergahında netleştirdiğimiz kentler üzerinde buluşmaları gerçekleştirip 16'sında da 16 Eylül'de de İzmir'de güçlü bir miting yapacağız.
O zaman 16 Eylül'de görüşürüz hocam. Eğer çok <coughs> değişik bir şey olmazsa sizi mutlaka hem oradan canlı yayın yaparak sizi yayına almak isteriz.
Evet, o günlere yakın günlerde yine görüşürüz.
Akşamı da mitingin nasıl geçtiğini değerlendiririz umarım.
Evet, ama şunu ifade edelim.
Çok...
Biz kuru bir laiklikten söz etmiyoruz.
Hı hı.
Demokratik, ekonomik haklarımızı gerileten bir boyun eğdirici bir eğitim yerine biz laiklik ilkesiyle sınıfsal bir mücadele, yoksulların, emekçilerin mücadelesini büyütmek istiyoruz. Çünkü onların, bakın Gaziantep'te ne yaptı? Belediye başkanı gitti Fatma Şahin, grevi kırmak için işte dedi ki sizin patronunuz annesinin adına cami yaptıracak dedi.
Evet.
İnsanların inançları bir yana, buna saygımız var din ve vicdan hürriyeti bağlamında. Ama siz bir grevi kırmak için dini kullanamazsınız. Bunu yüzden sınıf mücadelesi diyoruz. Bir de tabii laiklik, eşit yurttaşlık mücadelesi açısından da düşünün, Türkiye'nin her yurttaşı şunu diyebilmeli: bu ülkede yaşamaktan onur duyuyorum. Bütün farklılıklarımızla biz çok zengin bir ülkeyiz. Kültürel farklılıklarımızla hepimiz eşit muamele görüyoruz. Siyasal iktidar hepimize eşit biçimde yaklaşıyor. Bunu söyleyebilmek zor değil. O yüzden biz yurttaşlar olarak laikliğe duyarlı tüm kesimleri güçlü bir biçimde mitingimize katılmaya davet ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.